Merhaba arkadaşlar. Eee, <clears throat> Bugün size yeni aldığımız eee <clears throat> D J I Osmo eee Action üçü tanıtacağım ve onun yanında aldığımız şeyleri. Eee, <clears throat> ilk önce e, anlat anlatmadan önce e, şey kanala e, beni yeni izleyenler varsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmasın. Evet, şimdi kutu e, açılışımızı yapıyoruz. E, bir saniye. Şu kamerası. Ee, bu bataryası. Şu da e, kılavuz tarzı, tarzı, tarzı şeyler. Şunlar. Şu şarj aleti. Şu da e, kılıf, e, bunun içinde kılıfı falan var. Ondan sonra e, <clears throat> kameraya yardımcı olan şeyler. Bu da selfie çubuğu. Ondan sonra geldik. Şu da şuna. Bir saniye.
Evet. Şunu şuraya koyayım. Şimdi bu da hafıza kartı. Bunu kameranın e, bir yerlerine takıyorsunuz. Böyle. E, işte kutu açı, e, kutu açılışımızı yaptık. E, seyredenlere herkese çok teşekkür ederim. Bay bay.